Milliyetçi Hareket Partisi 19 Mayıs ilkeleriyle bezenen, kurucu ve kurtarıcı bir fikre dayanan, işgal ve ihanete asla prim vermeyen, vermeyecek olan muhteşem bir millet eseridir. Biz damarlarımızda dolaşan kanın kudretinden şüphe duymayan bir duruşun neferleriyiz. Ne mutlu Türk'üm diyene seslenişi bizim irade bayrağımızdır. Türk tarihi övüncümüz, milli ömrümüzün daha büyük işler yapma azmimizin kaynağıdır. Şehit ve gaziler var oluşumuzun manevi sırrı ve güvenceleridir. 19 Mayıs'tan intikam ve 29 Ekim'den rövanşını aramak için pusuya yatmış köksüz ve işbirlikçiler önce bizi aşmak, bizi yenmek, bizi etkisiz hale getirmek mecburiyetindedir. Milliyetçi Hareket Partisi Samsun'a çıkan fikirdir. Sakarya'da, Dumlupınar'da büyük taarruzda düşmanı mahvu perişan eden, önüne kattığı gibi kaçtıkları yere kadar kovalayan kahramanlığın varisidir. 19 Mayıs teslimiyet belgelerini yırtıp atan cesaretin timsalidir. Aynı zamanda manda ve himaye çağrılarını düşmanla birlikte bozguna uğratan ilham ve istiklal sevdasının da ta kendisidir. 19 Mayıs 1919 unutulmamış, unutulmayacak, unutturulamayacaktır. Cenab-ı Allah'ın himayesi ve aziz milletimizin fedakarlıklarıyla Samsun'da başlayan tarihi yolculuk gün gelmiş başkent Ankara'da Cumhuriyet'le birlikte taçlanmıştır.